Değerli izleyiciler, yeni bir Çizginin Üstü programına hoş geldiniz. Bugün Harvard Business Review Türkiye stüdyolarında değerli konuğumuz Didem Şinik'i ağırlıyoruz. Didem, hoş geldin.
Hoş bulduk Emre.
Didem hem yakın bir dostum hem de iş hayatında yüksek tecrübeye sahip bir iş kadını. Farklı alanlarda tecrübeleri var. Bugün de aslına bakarsanız onun bu tecrübelerinden istifade etmek üzere hazırladığım sorularla kendisinin düşüncelerini, birikimlerini dinlemeye çalışacağız. Ve çizginin üstüne giden yolculuğu farklı bir açıdan değerlendirmeye çalışacağız. Ben çok kısa Didem'den bahsedeyim. Didem, e, ajans, danışmanlık gibi alanlarda da çalıştıktan sonra P R ve iletişim tarafında özellikle PepsiCo'da F M C G alanında uzun yıllar boyunca çalıştı. Bugün de Getir'de e, özellikle yurt dışı lokasyonlarla çalışacak şekilde kurumsal iletişim direktörlüğü rolünü üstleniyor. Didem, tekrar hoş geldin. Kısaca senden bahsetmeye çalıştım. Derinliğinin ne kadar çok olduğunu biliyorum. E, şeref verdin.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Ben de beni davet ettiğin için.
Estağfurullah. Şimdi yaklaşık yarım saat boyunca ben seni yakalamışken sorularımı seninle paylaşacağım. Ee, ilk sorumuzda bizim klasik bir e, aslında sorumuz var her konuğumuza paylaştığımız. E, çizginin üstü dediğimiz şey bir kavram ve herkes de farklı bir anlam ifade edebilir. Biz seni dinlerken çizginin üstüne giden yolculuğu konuşacağımız için senin pencerenden bu nasıl gözüküyor? E, çizginin üstü Didem için ne demektir? Kısaca onu bir dinlemek isterim.
Çizginin üstü bana göre insanların başarı, başarı kavramı çok popüler hale geldi bir defa. Herkes başarılı olmak için neredeyse her şeyden vazgeçecek noktaya geldi. Kimine popülerlik, kimine para getiriyor, kimine bir statü sağlıyor. Ee, bu yolculuğa giderken de genel toplum olarak, hatta öğrenci, beyaz yaka çalışan, normal çalışan, o başarılı yol, olma yolculuğunda yaptıklarınız ve elde ettiğiniz sonuçların nereye konumlandığıyla alakalı. Genelde insanlar bekleneni elde ettiğinde ben bunu normal kabul ediyorum.
Hı hı.
Bunun üstüne sıyrılıp çıkabiliyorsanız, daha farklı düşünebildiyseniz, farklı açılardan sorunlara yaklaşabildiyseniz, diğerlerinden farklı bir şey ortaya koyduysanız, bu biraz daha yukarıda bir yerde bir sonuca getiriyor sizi ki ben çizgiyi buraya koyuyorum. Yani başarılı olma kısmı çizgi.
Hı hı. Hı hı.
Onun üstüne çıktıysanız işte orada çizginin ötesinden bahsediyoruz. Bu hem kişiliğinizle hem çalışmaya ver, yani çalışmaya ayırdığınız vakitle de olabilir ama bence düşünce tarzı, esneklik, e, farklı fikirleri ortaya koyabilme, çabuk adapte olabilme, bunların hepsini yapabiliyorsanız işte çizginin ötesine geçebiliyorsunuz. Kolay değil.
Hı hı.
E, çok uzun yıllar içerisinde o çizginin sürekli yukarıya çıktığını gördüm.
Ya, değil mi?
Eskiden bizim için çizgi, başarılı olmak, onun ötesine geçmek bir yerdeydi. Şimdi şunu görüyorum ki Herkes sürekli olarak bir devinim halinde, hep daha da fazlasını istiyor.
Hı
Daha da fazlası için kendine de yükleniyor. Daha da çok şeyden fedakarlık ediyor. Çizgi sürekli yükseliyor. O yüzden çizginin ötesi daha da ulaşılması zor bir şey. Yani olağan dışı bir başarı diyelim.
hı. Okay. Yani beklentiler de değiştikçe aslında o durmadan güncelleniyor içinde bulunduğumuz şartlar doğrultusunda. Ee, teşekkür ederim. E, Didem, e, çok uzun bir e, kurumsal kariyerin var ve yani çok önemli bir kuruluşta çok geniş bir etki alanında bu tecrübeyi e, ortaya koydun. Bugünkü Didem'e baktığında ki kariyerinde farklı bir yöne doğru gittin, e, onlara derinlemesine sorularım olacak. Bugünkü Didem'e baktığında kurumsal hayatın sana kattığı en önemli şeyler neler desem?
Ee, süreçlerin, yapıların, politikaların çok iyi dizayn edildiği bir firmada çok uzun yıllar çalıştım, haklısın. Bu süreç zarfında bu politikaların da zaman zaman gelişime adapte olduğunu, değiştiğini gördüm. İşte böyle yirmili yaşlarda bize öğretilen şeyler otuzlu yaşlarda tamamen değişti.
Hı.
kırklara geldiğimizde gene değişti. Ee, onlu yıllar içerisinde kendini yenileyen yapılardı bunlar. Dolayısıyla başarılı olabilmeniz için hem iş hayatında hem de e, kişisel gelişiminiz için herhalde yüzden fazla sınıf eğitimine, online kurslara, sonra online ilerlemesiyle kurumun kendi üniversitesi, online üniversitelerinde onlarca modül eğitim tamamlamışızdır.
Hı hı.
Mükemmeliyet, fonksiyonel mükemmeliyet adı altında. E, koçluklar aldık, farklı kültürlerden, farklı şirketlerden, e, farklı coğrafyalardan mentörlükler aldık. O mentörlükler sonra peer mentörlüğe dönüştü. Arkasından ters mentörlük geldi.
Hı.
Bu otuz otuz bir yıl içerisinde hepsini deneyimledik. Hepsi de tek bir şey içinde aslında. Daha iyi bir iş sonucu elde etmeniz.
Hı hı.
Gelişiminize sürekli destek verilmesi. Tüm bu konulardaki fonksiyonel eğitimleri bir tarafa koyuyorum. Bence kurumun bana sağladığı en önemli fark ve beni daha iyi yapan şey bir insan yönetimi, iki yetenek seçimi ve onların yönetimi e, ve geliştirilmesi daha doğrusu. Üç, sürdürülebilirlik. Dördüncü de çeşitlilik, dahil edicilik konusunda bu dört kavram meslek hayatıma başladığımda benim asla odağım değildi.
Hı.
Hatta daha bireysel başarıya inanan bir insandım.
Hı hı.
Meslek hayatımın ilk yarısı da böyle geçmiştir. Daha çok kendi yapabildiklerim ve daha iyisini yapmak. Kurum kültürüyle beraber tamamen ekibin önemi, ekibin gelişimi, e, birlikte başarıya gitme yolu konusunda Gerçek anlamda bana rehber oldu diyebilirim çalıştığım kurum.
Hı hı.
E, beni daha iyi bir insan da yaptı.
Hı hı.
Amaç o muydu bilmiyorum. Daha iyi bir profesyonel yapmaktı bence ama daha iyi bir insan yapmasına da e, vesile oldu bu yolculuk. Onun ötesinde sürdürülebilirlik terimi daha henüz halk arasında konuşulmadan, popüler olmadan kurumların hayatına girmişti. Hatta onların taahhütlerinden biri haline gelmişti. Açıkçası sürdürülebilirliği sadece bir iş hedefi olarak başarılması gereken bir olgu değil, gerçekten yaptığınız her işin temelinde e, hissedebilmeyi de kurumda öğrendim.
Hı hı.
İlk başlarda bunu bize tanıttıklarında benim fonksiyonumun buna nasıl bir faydası olabilir ki? Benim yaptığım hiçbir konu buna dokunmuyor diyordum. Ee, sonraki yıllarda sürdürülebilirlik konusunu konuşmadan, düşünmeden herhangi bir projeye başlayamadığımı farkına vardım.
Hı hı.
Sanıyorum kurumun buradaki en güçlü kası şuydu. Size öyle bir zamanda konuları içselleştirmeniz ve derinlemesine anlamanızı sağlayacak vakit, fırsat ve deneyim ortamı sunuyor ki o ilk başta size tanıtılan kavramı artık düşünmeden adım atmıyorsunuz. Gerçekten o gene minnettar olduğum bir konudur. Çeşitlilik, dahil edicilik kavramı da aynen bunun gibi.
Hı hı.
E, ne olduğunu anlamamız, içselleştirmemiz, bunu uygular ve bunu insanların çok doğal olarak yapmasını izin verebilecek kadar güzel ortamlar sunmaları bence bu konuda bana damga vurmasındaki en önemli e, en önemli konu buydu. Yani en çok o yüzden ben de iz bıraktığını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bu böyle birkaç kitap okuyup birkaç kursa gidip çözebileceğiniz bir konu değil. Anlıyorum diyorsunuz ama anlamak yetmiyor.
Evet.
Uygulamak gerekiyor. Ee, uzun yıllara yayıldığında da işte yöneticinizden feedback alıyorsunuz, çalışanlarınızdan feedback alıyorsunuz. Daha dahil edici olmaya başlıyorsunuz. Oldukça daha başarılı oluyorsunuz. Sonucunu gördükçe daha çok inanıyorsunuz. Ee, sanıyorum bu dört ana başlık en çok öne çıkan konulardı.
Ee, güzel noktalar. Çünkü e, aslına bakarsan bugün birçok kişi Getir gibi bir kurumda çalışmaya can atıyor, özellikle gençler. E, ama e, diğer yandan Getir gibi kurumlar da şu an mesela Getir'e bir girişim demek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama get, yani o ekosistemde oldu kesin. Çünkü artık ne yapıyor? E, İşte kurumsal hayattan bazı transferler yaparak orada bazı yapıları da kurmaya çalışıyor. Şimdi bu samimi paylaşımlar için teşekkür ederim. Kurumsal hayat sana bunları kattı. Süper. Peki e, girişim dünyasında neler öğrendin? Buralara neler kattın bu dört özellik üzerine? Bir de o popüler kavram, neleri unlearn etmek zorunda kaldın o ekosistemde?
Evet. Girişim dünyasına e, Çok aslında yeniyim ben, on bir aydır Getir'deyim. Ee, ama şunu söyleyeyim, ilk birkaç ayı şokla başladı. Yani siz otuz bir sene kurumsalda çalışıp ondan sonra girişim dünyasına geçeceğim diyorsanız bayağı bir konfor alanınızı terk ettiniz anlamına geliyor. İlk birkaç aylık şoktan sonra gerçekten neleri bırakmam gerektiğini öğrendim. Beni, e, başarıya ulaştırdığını zannettiğim çalışma yöntemlerinin çoğunu terk etmek zorunda kaldım. Çünkü burası çok hızlı, çok, e, çevik. Biraz önce söyledim, ben F M C G'den geliyorum. Oraya geçerken herkes burası hızlı bir sektör, yani adı üstünde hızlı. Çeviklik ve hız kavramlarını ben girişim dünyasında öğrendim. Gerçek anlamda ne anlama geldiğini, e, derinlemesine öğrendim diyeyim. E, ilk birkaç ayda zaten uyum sağlayıp sağlayamayacağınızı anlıyorsunuz. Yani o beraberinize getirdiğiniz kurallarla diretip içerisinde var olmaya mı çalışacaksınız? Yoksa girişim dünyasının o hızlı çevik hali, esnek yapısının içinde mi var olacaksınız ve orada yeni bir yol mu seçe-, seçeceksiniz? Ben pek çok şeyi, e, bıraktım. Tabii ki tecrübeleriniz sizle beraber geliyor ama çalışma şekilleri yeniden değişti, yapılandı.
Hmm.
Burada böyle hiçbir şey için, e, toplantılar atalım, üç hafta sonra toplanalım, aklımıza bir fikir geldi, bunu da iki ay düşünelim, sonra size anlatalım, siz de bir üç hafta düşünün, sonra tekrar bir araya gelelim diye bir şey yok. E, hatta şöyle söyleyeyim, mail kavramı benim kurumsal yapıda kendimce çok iyi kullandığım, inanılmaz arşivlerin olan, şirketin arşivinden daha iyi arşivler kurguduğunu iddia eden bir insandım. Böyle bakarsınız on altı sene önceki bütün arşivlerim vardır, şirkette yoktur, size gelirler falan, öyle bir konumdaydım. Burada mail en az kullandığım iletişim aracı. Neredeyse hiç kullanmıyorum. İlk şokum zaten mail üzerinden olmuştu girişim dünyasında. Burada bir aklınıza fikir geldi, bir şey yapmak istiyorsanız bildiğiniz gidip insanı buluyorsunuz binada, konuşuyorsunuz, çözüyorsunuz, geri dönüyorsunuz, uygulamaya başlıyorsunuz. Bulamadınız, gene, e, mesaj atmıyorsunuz, telefon açıyorsunuz. E, bizim kurucumuzun, e, Nazım Bey'in bir sözü vardır. Yani zaten telefon açacaksın, bir şey soracaksın, telefon açacaksın, öğreneceksin. İşine devam edeceksin. Startup, e, size böyle bir konuyu uygulamanız için aylar, günler falan veremez. Çünkü aynı günde dört mevsim yaşıyorsunuz. Bir konuda karar alıyorsunuz, uyguluyorsunuz, sonucunu görüyorsunuz, vazgeçiyorsunuz, başka bir karar alıyorsunuz, onu uyguluyorsunuz. Bunların hepsi aynı günde oluşuyor. E, dolayısıyla çeviklik, hız, e, iş yapış yöntemlerimin tamamen yeni bir, e, yapıya adaptasyonu ve dediğim gibi hani haber ver, e, öğrenelim, haber bekleyelim kısmı, bunlar da tamamen literatürümüzden kaldırdığımız kısımlar oldu.
Ee, Tüm hücrelerime kadar o hızı e, hissettiğini ve böyle nasıl e, tecrübe ettiğini burada bize hissettirdin. Çok teşekkür ederim. Peki e, şimdi yine merak ettiğim konulardan biri, teknoloji artık her yerde. Ve bu eskiden startupların gündeminde olan şey bugün kurumların da gündeminde tabii ki. Ve her kesim bununla çok yakından ilgilendiğini ortaya koyuyor. Bununla ilgili örnekler okuyoruz, e, röportajlar dinliyoruz, işte sonuçları değerlendiren çalışmalar var, makaleler var vesaire. Özellikle A I tarafında gelişmeler de çok ön planda. Sence kurumsal yapılar mı yoksa e, girişimler mi teknolojiyi daha yakından takip ediyor? Şimdi PepsiCo gibi bir yerde bunu da tecrübe ettin. Hani karşılaştırmak açısından güzel bir nokta olabilir gibime geliyor. Çünkü bir yerde gerçekten bir e, bir kültür var, e, bir köklülük var, bir e, kaynak var. Diğer tarafta da dediğin gibi hız ve esneklik var. E, kurumlar mı yoksa girişimler mi teknolojiyi daha yakından takip ediyor ve hatta hangisi buradan daha fazla değer üretebiliyor gerçek anlamda? Senin görüşlerin neler bu konuda?
Kimseye haksızlık yapmak istemem. Ee, ama soruyu sorarken bile kendi içinde bence cevabını verdiğini düşünüyorum. Şöyle bir şey var. Kurumlar, öncelikle ne kurum e, ne de e, girişim dünyasının teknolojiyi göz ardı etmek ya da gerektiği önemi vermemek gibi bir lüksü yok. Artık teknolojiyi kullanmıyorsanız bırakın müşteriye daha iyi bir hizmet sunmayı ya da rekabetçi olmayı, hayatta kalma şansınız da çok yok. Dolayısıyla herkes bence önemsiyor ve olabildiği kadar odağına koymaya çalışıyor. Ama dediğin gibi girişim dünyası o kadar farklı bir yapı ki her yeni oluşumu çok hızlı alıyor, bakıyor nerede kullanabileceğini, e, hemen adapte oluyor. O teknolojik yapının kendi yenilenmesini dahi hızlıca alıp tekrar uygulamaya koyabiliyor. Bu esneklik, bu e, kendi D N A'sından gelen, çok içselleştirmiş olduğu teknolojiyi kullanma kolaylığı da diyelim, refleksi de diyelim çok yüksek. Bu anlamda kesinlikle daha yüksek bir donanıma sahipler.
Hı hı.
Kurumların buradaki çalışması şu şekilde, benim gözlemlerimde hep oldu. Evet, teknolojiyi çok takip ediyorlar ama çok büyük bir firma üzerine uygulayacakları için önce bir takip ediyorlar. Güvenliğinden emin oluyorlar. Sonra bir sonraki sene için onu bütçelerine koyuyorlar. Sonra bunu insanlara anlatmak için ekipler oluşturuyorlar. Anlatıyorlar. Bu bilgilendirmelerden sonra o insanların bu süreci kabul etmesi için bir süreç geçiriyorlar. Buy-in ettiğimiz süreç. Ondan sonra yavaş yavaş fazlandırıyorlar. Pilot uygulamalar yapıyorlar. Fazla bir geçiş sağlanıyor. Dolayısıyla ilk ele aldığınız o teknolojiyi uygulamaya koyduğunuzda dahi o teknoloji kendi içinde kendini update etmiş oluyor.
Hı hı.
Girişim dünyasında böyle bir şey yok. Bugün geliyor, alıyorsunuz. Bir defa her fonksiyonunuza yayıyorsunuz. Kurumda bir de öyle bir durum da var. Birkaç fonksiyona yayılıyor.
Kurumlarda teknoloji bir başkan yardımcılığı altında yönetilen bir süreç.
Evet.
Girişim dünyasında teknoloji işinizin her fonksiyonunda herkesin adapte olduğu, takip ettiği, duyduğu anda denemeye başladığı bir başka süreç olarak yönetiliyor. Benim gözlemim böyle oldu.
Evet. Güzel noktalar ve gerçek hayattan böyle gerçek kesitler. Ee, ben bol bol not almaya devam ediyorum. Ee, umarım herkes kendine dair notlar alıyordur. Peki, hazır teknolojiden bahsetmişken sana bir soru yöneltmek istiyorum. Kurumsal dünyada ve girişimcilik dünyasında tecrübelerini göz önünde bulundurduğunda hangi ekosistemde daha fazla özgürlük ve fırsat olduğunu düşünüyorsun? Bir parantez açacağım burada. Neden hazır teknolojiden bahsetmişken dedim. Ee, aslında biz de bu soruyu e, Chat G P T'ye hazırlattık. Hep onlar cevaplar bekliyoruz. Dedik ki bizim için bir soru hazırla. Bu soru bizim e, onunla yaptığımız böyle sohbet doğrultusunda bize sunduğu sorulardan e, seçtiğimiz ve seninle paylaştığımız bir soru. E, buradan Chat G P T'ye de teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Peki, son birkaç aydır farklı ülkelerde ChatGPT'yi çok kullandık.
Hı hı.
İlk defa bununla ilgili bir soru üretildi. <laughs> Öncelikle çok teşekkürler. Biz hep cevaplar için kendisine başvurmuştuk. Ee, burada sanıyorum gene aynı noktaya geliyoruz. Girişim dünyasında özgürlük ve bundan elde edebileceğiniz fırsatlar çok daha fazla. Sadece esnek bir yapısı olmasından da kaynaklanmıyor bu. Girişim dünyasında kurumsala göre kişilerin iş tanımı da daha, nasıl anlatayım, daha esnek. Yani böyle çok sınırları çizilmiş bir sorumluluk alanınız yok. Evet, belli bir title'la ve belli bir beklentiyle giriyorsunuz. Ama işinizi yaparken gri alanlarda kalmış kısımları görüp bu konuda bir fikriniz varsa doğal olarak ortaya çıkıp bunları uygulamaya başlıyorsunuz ve sistem bunu çok destekliyor. Hiç kimse kalkıp senin alanın bu değildi, neden onunla ilgili bir şey yapıyorsunuz demiyor. Bu da size şöyle bir e, özgürlük tanıyor. İlgi alanınız olan, fikirleriniz olan konularda size verilmemiş bir sorumluluğu da lead edebiliyorsunuz ya da bunun bir parçası olabiliyorsunuz. Bu tabii fırsat da getiriyor. Ee, büyük kazanımlar da getiriyor. Ve hepsinin ötesinde şunu da söylemek lazım. Sisteme dayalı yapmıyorsunuz bunu. Dolayısıyla sorumluluk sistemde değil. Bunu yapmaya başladıysanız sorumluluk bu karar, konuda karar alan kişiye de ait oluyor. Bunun getirdiği bir güç ve bir tatmin de var.
Hmm.
Ee, bambaşka bir alanda bir şeyler yapmaya başlamak. Hem duygusal olarak hem iş alanında tatmin oluyorsunuz. Dolayısıyla bu özgürlükler Ben ve benim gibi düşünen sanıyorum çalışanları da besleyen tarafı. Yani sadece o dinamiklik, sadece o hız değil, farklı alanlarda da gözünüze çarpan bir şeyin üstüne atlayıp o konuda da bir şeyler yapıyor olmak, bilmiyorum, daha işe yarar hissettiriyor, daha katkıda bulunduğunuzu hissettiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Sorumluluğunu da alıyor olmaktan kaçınmıyorsanız aslında çalışmak için çok tatmin edici, çok eğlendirici bir e, alan.
Ee, Chat G P T'nin sorduğu soruda özgürlük ve fırsatlar vardı. Sen üçüncü bir eksen olarak sorumluluğu ekledin aslında.
Evet.
O özgürlük bir ekstra sorumluluk gerek, e, gerektiriyor. O da yeni fırsatlar yaratıyor.
Evet.
Bu üçlüyü doğru kullanmamız durumunda farklı e, tecrübe edinebiliyoruz orada dedin. Bu da sanırım şey de var. Yani görev tanımım bu, ben bunu yaparım demekten öte farklı alanlarla ilgilenme şansı e, sunuyor dedin. Orada işte ortak amacın, hedefin doğru ve net şekilde belirlenmesi, herkesle iletişimin kurulması aslında senin o ilgi alanlarında hangi konulara e, eğilebileceğin tarafında seni e, yönlendiriyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Okey.
Kesinlikle.
Peki, e, şimdi sana son iki soruda şöyle bir çerçeveden görüşlerini almak isteyeceğim. İki tarafında birbirinden öğrenebileceği şeyler olduğuna inanıyorum. Yani öyle ki mesela bugün Getir gibi bir yapı kurumsal dünyadan senin gibi bir tecrübeyi transfer ediyor.
Doğru.
Orada hayalleri var, beklentileri var, sana sunduğu özgürlükler ama bunun karşılığında beklediği işte sorumluluk alma değerlerim var vesaire. Ve bu tarafı biraz irdeleyelim istiyorum ve diyelim ki çizginin üstüne hedefleyen bir kurum var. Sen iki tarafı da görmüş biri olarak, tecrübe etmiş biri olarak, etmeye devam eden biri olarak e, kurumların, kurumsal yapıların e, girişim ekosisteminden çizginin üstüne giden yolculukta öğrenebileceği en önemli üç şey nedir? Var mı senin böyle rafine bir cevabın?
Peki, yani birincisi gerçek anlamda çevik olmak diyelim. Hız demek istemiyorum ama gerçek anlamda çevik olma halini e, kesinlikle öğrenmeleri lazım. Burada bir parantez ben açmak istiyorum.
Lütfen.
Çevik olmayı öğrenmek demek işte böyle sistemlerle gelip sunumlar yapıp agility anlatmak falan değil.
Hı hı.
Yani bunu anlatıyorlar zaten. Biz bunları sunumlardan dinledik. Gerçek anlamda e, çevikliği içselleştirmeleri lazım. Dolayısıyla da ikinci noktaya geliyorum. Bütün süreçlerini düzgün gözden geçirmeleri gerekiyor. Yani klasik süreçlerden tamamen sıyrılmadan çevik olamazsınız. Bunun kelime anlamını öğretmek çalışanlara olmayı gerektirmiyor. Çünkü o çalışan çevik olmak istiyor ama sürece takılıyor ikinci noktada. Dolayısıyla klasik süreçlerden sıyrılıp bu çevikliği destekleyecek yeni süreç üretimine girmeleri ve yapılandırmaları e, gerektiğine inanıyorum. E, onun dışında da bunun yanında bir de girişim dünyası risk almaya teşvik eder.
Büyük riskler alırsanız ödülleri de büyük olur. Kurumlar biraz önce bahsettiğim gibi teknolojik e, yenilikleri dahi önce güvenliğine bakmak için bir, bir buçuk sene etüt ediyorlar. Risk almadan tüketicinizi, müşterinizi mutlu edemezsiniz, rekabetçi olamazsınız. Bence kurumlar daha büyük riskler almayı göze almalılar diye düşünüyorum. Çünkü biz girişim dünyasında her gün risk alıyoruz.
Hı hı.
Ve aldığınız riskin boyutuna göre ödülünüz de daha büyük oluyor. Bence bu konuda eee, biraz daha kafa yorup bu konuda inisiyatif verirlerse çalışanlarına,
Hı hı. İşler daha farklı gidebilir diyorsun.
evet, yani yoksa öyle girişim dünyasının girişimcilik ruhuyla, entreprenörlük ruhuyla çalışalım e, sunumları aslında kurumları bir yerden bir yere çok götürmüyor.
Evet, bu güzel bir nokta. Kendime şöyle bir not aldım satır aralarında. Kurumsal hayatta alışık olduğumuz ve o köklülükle bera-, e, ge-, beraber gelen, süre gelen diyelim hatta. Sonuçta o süreçler hep geçmişten besleniyor.
Evet, tabii.
Ve hatta şöyle bir gerçek de var. Biz de süreç çalışmaları yapıyoruz kurumlarda. Hep altını çizdiğimiz bir nokta var. Süreçleri güncellemek geriye bakarak yapılıyor. Yani biz nerelerde zorlandık, ne yapacağız gibilerden.
Evet,
Halbuki süreçlerini artık zapturapt altında tutmak yerine, tabiri yerindeyse çalışana biraz daha güvenip belki de onları özgürleştirmesi gerekiyor ki bir alan sağlasın.
aynen.
E, aksi takdirde dediğin gibi süreçlere takıldığımız süreçlerde, e, durumlarda çeviklik nereye kadar, hız nereye kadar, e, o özgürlük tarafı böyle altını iki kere, üç kere çizdiğim bir nokta oldu. Peki, son olarak da şunu sormak istiyorum. Peki girişimler kurumsal yapılardan bir şey öğrenebilir mi? Varsa aklına gelen üç önemli noktayı bize paylaşabilir misiniz?
Tabii ki öğrenebilir. Zaten bütün başarılı girişimlerin zaman içerisinde e, büyük kurumlar olmasını bekliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla öğrenebilir, öğreniyorlar da. Bence o iyi fikir, o parlak fikrinizle girişim dünyasında şirketinizi kurduğunuz birinci günden itibaren ilk işe aldığınız insanla beraber süreç başlıyor. Bir insan.
Hı.
İnsan seçimi, yetenek yönetimi. Çünkü o parlak fikrinizi başarıya ulaştıracak olan şey sadece siz değilsiniz, kurduğunuz ekip. Dolayısıyla e, talent dediğimiz o yeteneğin seçilmesi ve yönetilmesi kısmı kurumlarda inanılmaz başarılı yapılıyor. Çünkü üstüne çok vakit harcanmış, çok büyük ekipler var. Ee, buradan tabii ki öğrenilecek çok şey vardır.
Hı.
O kısmını altını çizmek gerekir ve dediğim gibi birinci gün itibariyle başlanması gereken bir politikadır bence insan yönetimi.
Hı.
İkincisi kültür. Tabii ki bu insanın Harikulade yetenekler seçebilirsiniz. Çok da kendilerini destekleyebilirsiniz. Ama içinde çalıştığı kültürün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani kurumlarda çok güçlü bir kasıdır kültür. Kültür yönetimi, onu yaşatmak. Gene onlarca ekip çalışır vesaire, bunu nasıl yöneteceğine dair. Startupların bu konuya da önem vermesi gerektiğini düşünüyorum. Şanslıyız ki biz Getir'de kültür bizim için gerçekten vazgeçilmez. Ve o startup kültürünü yaşatmanız için de gerekli olan bir e, konu aslında. Üçüncüsü, tüm o hız ve e, çevikliğin yanında bugün yaşananlara çok odaklanılıyor startupta. Bence şu an kültürünü gelecek kültürüne çevirip ona yönelik bakma kasını geliştirmek lazım.
Hı hı.
Neden bahsediyorum? Geleceğin büyük bir şirketi oluyorsunuz. Süreç haritanızı bugün olduğunuza göre değil, gelecekte olmak istediğiniz şirkete göre düzenlemeniz gerekir. Süreçleri kurumsaldan direkt almak değil ama nasıl yapıldığına bakmak e, ve kendi kültürünüzde bunu gelecekte var olmak istediğiniz firmaya nasıl uyarlayacağınıza bakmak, sanıyorum aklıma gelen ilk üç şey bu olsa gerek.
Hı hı. Evet, e, Türkiye'deki e, girişimlerin, kurumsallaşmaya başlayan girişimlerin aslında ortak paydada en çok zorlandığı başlıklar nelerdir diye sorsam bana, ben de e, üç aşağı beş yukarı bunu söylerdim. Yani bir beş madde çıkarsak da orada yine kesişen şeyler olacağını düşünüyorum. Özellikle ekibe ilk birinci kişiyi kattıktan sonra başlayan o e, talent süreci e, gerçekten akıllarda bulunması gereken bir konu. E, çünkü belki de bu gibi yapıların senin de vurguladığın gibi e, birçok e, büyük gemiden daha e, çevik hareket ederek yeni yetkinlikleri veya işte yeni gelişmeleri takip edip buradaki kaliteleri, teknik kapasiteleri organizasyona da katması gerekiyor. En büyük e, avantajlarından da biri bu olacak gibi geliyor. E, Didem, çok teşekkür ederim. Yani çok rafine cevaplar. E, tam böyle planladığımız gibi yarım saate yakın bir sohbet oldu. Seninle otursak çok daha uzun sohbet ederiz biliyorum. E, gözlerinden de artık anlıyorum yani bir, bir şeyler anlatıyorsun ama buzdağının altı da var biliyorum. Artık o benim şansım olsun <laughs> seninle yapacağımız sohbetlerde. E, ben çok teşekkür ediyorum bize bugün eşlik ettiğin için.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Benim için güzel bir anı oldu. E, bol bol not aldığım bir görüşme daha oldu. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok mersi.
Evet sevgili izleyiciler, Bir Çizginin Üstü programının daha sonuna geldik. Bugün Harvard Business Review Türkiye stüdyolarında sevgili Didem Şinik'i ve Chat G P T'yi ağırladık. Bir soru da bize eşlik etti sağ olsun. Önümüzdeki programlarımızda hep beraber çizginin üstüne giden yolculuktaki organizasyonları, kültürleri, yapıları irdelemeye, tartışmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Yakında görüşmek üzere.